Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki TikToker'lara özel rap yapıyorum ve yoruma en çok like geleni yapacaktım. Orada bir yorum gördüm. Ares Özdemir ve benim de dostumdu. Yani tanışıyorduk, böyle konuşmuşluğumuz vardı, öyle söyleyeyim. Ben de ona güzel bir rap hazırlamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Mekan cennet olsun. Cennette Ares dostum göz kırpıyor. Hayalleri vardı, başardı, bizi izliyor. Tüm gelen duaları kabul ediyor. Allah'ım onu cennetine al, suçsuz ölüyor bir çocuk düşün. Hayalleri uçurtma, geçim sıkıntısı. Ayakları uçurumda, reklam için çağırıp kesildi hayattan bağı. Acımadan vurdular, onlar suçlular. Allah seni cennetine alsın güzel dostum. Biz hep seninleyiz. Mekanın cennet olsun. Ares Özdemir. Seni seviyoruz.